Beş adım gösteriyor mu?
Evet, şimdi uy, benim bubble tea sevdam yüzünden burada bir kafe varmış.
Uy. Yollara düştük.
Monster Tea Shop diye. Onu aramaya geldik.
Reklam yapma be.
Bu arkadaş ve şu arkadaşla birlikte.
Bu arkadaş.
Bugün Reyyan'ı anneme bıraktım. İlk defa bu kadar uzun bırakıyorum.
Bu o.
İnşallah durur, bana dua edin.
Al.
Kızlarla yıllar sonra ilk çıkışımız.
Oha.
<laughs>
Yok artık.
Ben o hayı oradan nasıl sileceğim?
Bir
Gerizekalı. Neyse, sinirlerimizi bozmuyoruz. Anın tadını çıkartıyoruz. Evet. Bu kızın başka şalı yok mu da bu penye şalı takıyor diye düşünebilirsiniz.
Çünkü yok falan.
Ama çok rahat. Tavsiye ediyorum.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsun.
Bu arkadaş Çiğdem. Bu arkadaş <laughs>
Niye öyle bir Ay esniyordum. Çok Esniyordum ya biz.
Emine. Esnerken yakaladık. Benim en yakın arkadaşlarım.
Geçiyor.
Hatta şu an onlardan başka.
En yakın. Şu an çok yakınız, gördüğünüz mesafe yok.
Hatta onlardan başka arkadaşım yok şu an.
Olamaz da. Öldürüyorum.
Çünkü kimseyle görüşemiyorum.
Kesiyoruz. Kesiyoruz aynen.
<laughs> Herkesten, görüşemediğim tüm arkadaşlarımdan özür diliyorum.
Bir şey. Aynı anda biz ne yapıyoruz kanki? Kesiyoruz.
<laughs>
Görüşemez.
Tehdit altındayım. <laughs> Bana bir şey olursa bilin ki bunlar yaptı. <laughs> Şimdi biz bir kafeyi bulalım. Bubble tea'lerimizi alalım. Sonra tekrar görüşelim.
Ha.
Emineciğim, beni bu hallerde yanında görmek nasıl bir duygu?
Buyurun buyurun.
Reyyansız.
Ha, Reyyansız mı?
<laughs>
Garip. <laughs> Yani böyle aynen şey gibi hani sanki anadan çocuğu ayırmışım gibi, sanki buna sebep <laughs> olmuşum gibi.
Eksik. Hain. <laughs>
Çok vicdansız bir teyzeyim. Yapacak bir şey yok artık.
Evet bakın, bir tane tatlış şurada bir kedi var. Şurada da bir köpek var. Şurada da bir kedi var. Ama tabii ki ben kedi dışında bir hayvan sevemiyorum. Özellikle köpekleri. Korkuyorum biraz. Bu korkum nereden geliyor bilmiyorum ama enteresan.
Heyecanlı.
Çiğdem.
Bilemedim o ne. Bilemedim.
Aldığımız içeceklerde bubble yok. Ben buraya ne için geldim Çiğdem? He?
Bubble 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 olmak için.
<laughs> He, bu ne Çiğdem?
Oluşan hayaller bubble.
Bu ne Çiğdem? Bu ne? Bu ne Çiğdem?
Ben bilemedim onu.
He?
Benim de hayal, ben de hayal kırıklığına uğradım.
Hepsi senin, hepsi senin yüzünden Çiğdem.
<laughs> Ben de hayal kırıklığına uğradım.
Bubble diye diye geldim. Aldığım şeye bak. Bu sıcak çikolata al. Bu arkadaş yüzünden.
Hayaller bubble tea, hayatlar bubble bubble.
Sen bana neden uyardın? Dedi ki hava soğuk kanki dedi. Hava soğuk kanki dedi. Sıcak bir şeyler alalım dedi. Al sana sıcak al. Al. Bubble mabble hiçbir şey yok.
Ben dedim ki
Hep bu arkadaşın yüzünden bak.
hani ne oldu bir şey oldu buz oldu.
Isıt elini ısıt elini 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 ısıt ha bunlarla. İkisini birden ısıt al. <laughs>
Olur.
Biz bubble tea alamadık, iyi mi? Bir tek bir Emine aldı. Seni bubble'larını yiyeceğim.
Aha. Vermem. Yedirtmem.
Bu arada gözlük buhar oluyor, fark ettiniz mi bilmiyorum. İşte gözlüklerin de bu e, dezavantajı var.
Etmiştim ama ya. Bir daha alın.
Maske taktığımızda gözlükler bubble tea içmeye geldik ve arkadaş bu benim aldığım bu.
Bunu iptal edin falan.
Ben Starbucks'a gelmişim gibi
Çiğdem'in aldığı bu.
Ben bunu açamadım.
hissediyorum şu anda.
Emine'nin aldığı da bu. Şu an uğraşıyor açmak için ama. Bubble tea içmeye gelip de bubble tea içemeyen bir biz varız herhalde ya gerçekten. Çok ilginç yani, ben bu kızlarla ne zaman dışarı çıksam böyle bir şey yaşayacağım biliyorum yani. Biliyorum. Bizim başımıza acayip bir şey gelmeden mümkün değil.
Araba geliyor. Hmm. Tadı güzel.
Mümkün değil. Kanki değişebiliriz istiyorsan.
Hadi ya. Ne bileyim seninki sütlü.
Aa evet doğru, pardon, özür dilerim. Süt içemiyordu arkadaş, süt ve süt ürünleri.
Ya hayal kırıklığı be.
Ya bir de buraya.
Ya bir şeker. Yeşil çay.
Keşke
Ben bunu yeşil çayı evde de yapıyordum.
Arkadaş ya bir de buraya benim ısrarımla on beş dakika yürüdük ya.
aslında var ya,
Bunlar hep senin yüzünden.
fotoğraflara bakarak alacaktık. Fotoğraftakiler vardı ya, onlardan alacaktık aslında.
<laughs> Çiğdem bu parlak fikirlerini şu an söylemen ne kadar fayda sağladı peki bize?
Bir dahakine, bir dahakine artık.
Ha? Bir daha, <laughs> ulan bir daha ben buraya nasıl geleyim çocuğumu bırakıp.
Çocuğunu al gel. Bedava indirim yapıyorlar sana.
Bunlarla, bunlarla yemin ediyorum.
Çocuğunu getir. Ama şu kalbin şirinliğine bakar
Evet.
Sokağın başındaki markete bile gidilmez.
mısın?
Şey çok güzel.
Ne?
Hani şu
Aynen.
Mutlaka başınıza bir şey gelir yani.
Fotoğraf çekeyim bari.
Bak, tipe baba.
bizimkinde o bile yok. Baksana.
Bak, bak bir de fotoğraf çekiyor ya.
Beyaz.
Aa babasız, babası şeyin neyini fotoğrafını çekiyorsun?
Ben Bubble'ı için gelmedim.
Ama ama onun şişesi daha
Sen geldin.
Aa.
güzel.
Ben kalbi çek.
Gördün mü sen onu?
Lütfen.
Neyi biliyor bakayım.
Bak çok ponçik.
Onun şişesi daha güzel.
Bakayım. Ana kalbim var.
Görüyorsun. Benim gibi.
Bizimkine bak.
Allah.
Bak.
Bu nedir ya?
<laughs> Bizimki.
Üzerinde amblem bile yok ya. Vay arkadaş ya. Ben biliyordum. Ben biliyordum.
Starbucks gibi hissetmiyorum şu anda. Hissettirmiyor mu yani?
Şunu indirsen aşağı şu maskemi kanki.
Adam diyor ki beğenmezsen bir daha yapabilirim demişti. Gül değiştirebilir miyim acaba?
Öyle mi demişti?
Hmm.
Hadi gidelim.
<laughs>
Bize değiştirelim biz de beğenmiyoruz.
Vallahi ben değiştirmem, bir daha alırım.
Yani. E zaten değiştirince ne olacak? İçine ne koyabiliriz başka?
Yani.
Bubble.
Kardeş, kardeş şuna iki kaşık bubble at Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan şuna iki kaşık, iki kaşık bubble at ne olursun.
Allah şu fakire bubble atın. <laughs>
<laughs> Bubble tea içmeye gelip bubble'sız tea içen bir biz varız herhalde. Hayır tea bile değil, chocolate yani. Çikolata.
Ay ben tea içiyorum Allah. Annem.
Yeşil tea.
<laughs> Ay, aynen.
Green tea. Yeşil tea ne ya? Green tea. <laughs>
Yeşil tea, yeşil tea mi dedin sen?
Neyse. Şükür. Şükür evet. <laughs> Şükür Allah'a bugün de eğlendik. Çok şükür.
Bugün de
Şimdi Kore, Kore yemeği demişim ya, Kore yemeği mi yesek? Neyse.
Ay.
Endonezya yemeği yemeye gidiyoruz. Ee, ama hangi lokantaya gideceğimiz hakkında bir fikrimiz yok şu an. Tamamen spontane gelişecek. Neye karar verirsek oraya gideceğiz.
Selfie çekinelim mi?
Emine nereye gidelim?
Ne bileyim sen ne istiyorsan ona gel.
Lan sabahtan beri ördek, ördek, ördek başımızın etini yedin.
Ay böbrek yemek istiyorum aynen.
Ben artık hiçbir şey demeyeceğim.
Evet kanki sen bir sus.
Gözüm.
Burnumu siliyordum.
Sen sus, bubblesız, bubblesız tea içirdin bize burada.
Artık hiçbir şey yemeyeceğim.
<laughs> Ay, tamam, biz şimdi yürümeye devam ediyoruz. Ee, hangi Endonezya lokantasına gidersek oradan da size video çekeceğim.
Kapat kapat.
Görüşürüz. Evet, biz yemekler gelince video çekmeyi unuttuk çünkü çok acıkmışız. Ee, bu benim tabağım. Ee, gado gado. Bir salata çeşidi aslında. İçinde yumurta var, e, lahana var, işte kurupuk var, tofu kızartması var, e, fıstık sosu falan, soya sosu da var. Şu sate, sate ayam, evet. Bu tavuk şiş, Meli ablada göstermiştim size. Pilavla geliyor. Bu Emine'nin tabağı, yedik. <laughs> Bitti. <laughs> O şeyle kuzu etli kızarmış pilav almıştı. Ve bu da Çiğdem'in tabağı. Burada da e, pilav ve makarna kızartmalı bir şeyler var.
Bir şeyler.
<laughs> İçinde tavuk da var sanırım.
Erişteli pilav.
Erişteli pilav, evet. İkisi de kızartılmış ama yani kavrulmuş. E, o kenarda gördüğünüz acı sos. E, biz yemeğimizi şu an bitirmek üzereyiz. Evet.
Eve gidelim.
Çekme. <laughs> İşte böyle. Şimdi yemeklerimizi bitirip buradan eve gideceğiz inşallah. Yolda görüşürüz. Aa, evet, şimdi biz çıktık Kuali'den. Nereye gidiyoruz canlar? Bunlar doymamışlar çünkü.
Doymuyoruz.
Subway.
Subway arıyoruz. Subway sandviçlerini yiyecekmişiz çünkü.
Nasıl kilo alınır?
<laughs> Evet, nasıl kilo alınır bizden öğrenebilirsiniz.
<laughs> Bugünün konusu. Doymuyorlardı.
<laughs> Ee, Kore dizisi izleyip de Subway e, sandviçlerini merak etmeyen ve canı çekmeyen var mı çok merak ediyorum gerçekten.
Kahvaltıda pilav yiyip
Çünkü bütün dizilerde Subway'den sandviç yiyorlar.
poz vermeyi öğrenelim abi.
Ya da başrol Subway'de çalışıyor falan filan. Evet, burada acayip çekimler oluyor. Biz de böyle fotoğraf çekmeliyiz. Bizim fotoğraflarımız şebelek gibi. Ama millet burada fotoğrafın dibine vuruyor arkadaş ya.
Şey yapıyorum.
Göreceksiniz şimdi. Dur.
Ben, ben de çekeceğim. Şey yapıyorum. Sen kalk ben çekeceğim.
Evet, şurada fotoğraf çekildiler. Ama bizim fotoğraflar şebelek gibi. Hiç öyle artistik fotoğraflarımız yok. Bilmiyoruz galiba fotoğraf çekmeyi. Şimdi Taksim'e çıkacağız. Subway sandviçi almaya. Doymuyoruz. Bakalım. Finikülere bindik. Finikülerden çıktık. Şimdi durakta Taksim tramvayını bekliyoruz. Ee, Subway, Subway Taksim'de varmış.
Hadi yalancı.
O yüzden Taksim'e çıkacağız. Şu gördüğünüz tramvayla.
Abla kesin Rus.
Hangisi?
Tramvay önünde poz veren.
Ha, kesin. Evet kanki. Hadi buna yap, buna yap. Artistliğini buna yap. Buna yap artistliğini.
Onu şey, beni çekme.
Kanki sen de bir artistlik yap.
Aman bir çek.
Sen de bir artistlik yap.
Bir çek, bir çek, bir çek.
<laughs>
Bunu çek. Ne yaptın?
Evet, bunlar manyakgiller. Manyakgiller koydum adınızı.
Açken böyleyim falan.
Aç mı?
Tokken de böyle.
Tokken de böylesiniz kanki, bence de yani. Bir fark yok arada. Evet, şimdi Taksim Meydan'a geldik. Subway'in yerini arıyoruz şu an. Bakalım bulabilecek miyiz?
Evde.
Haydi kankiler, size güveniyorum. Fighting!
Haydi.
Haydi.
Bir saniye.
Haydi Emoş, haydi Emoş, haydi.
Şu an şeyi ar- arıyorum. Şu tarafta galiba. Evet.
Şu taraftaymış. Hadi go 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 go. Geçirdiğimiz vakit ve ettiğimiz sohbet bize yetti.
Yetti mi?
Bence ya yetti gibi kanki. <laughs> Şu an yetmek zorunda. Evde beni bekleyen bir çocuk var. <laughs> Eve gitmem lazım. Yani onların aslında vakitleri var. Ama benim vaktim kısıtlı olduğu için bana uyuyorlar. Allah razı olsun. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugün size arkadaşlarımla bir günümü gösterdim.
Beğenin.
Ya ben konuşurken neden konuşuyorsunuz? <laughs> Hiç saygı göstermiyorlar arkadaş ya.
Görüyor.